Fedailer Trablusgarp'ta tarih yazarken İstanbul'a kara haberler ardı ardına geliyordu. Selanik düştü. Manastır elden gitti. Düşman Çatalca'da. Birkaç yüz fedai ile Trablusgarp'ta halkı örgütleyerek koca bir Avrupa ordusunu durduran o ruh, şimdi kendi evini kurtarmak için geri dönmek zorundaydı. Ama döndüklerinde bulacakları şey bir ordu değil, parçalanmış, yıkılmış, savrulmuş bir enkazdı. Teşkilat-ı Mahsusa o enkazdan bir intikam ve direniş ruhu çıkaranların hikayesidir. Anadolu'nun toprağını çölün tozuna, Balkanların çamurunu Kafkasların karına karıştıranların, resmiyetin sustuğu yerde gayri resmi bir destan yazanların hikayesi. yirminci yüzyılın başı Osmanlı için sadece toprak kaybı değil, bir varoluş sancısıydı. bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla esen özgürlük rüzgarları kısa sürede siyasi bir fırtınaya dönüşmüştü. İttihat ve Terakki, devletin ancak radikal ve gizli bir örgütlenme modeliyle kurtulacağına inanan genç subayların odağı haline geldi. Onlar için vatan savunması sadece cephede değil, yeraltı faaliyetlerinde, istihbaratta ve gerekirse gayri resmi yollardaydı. bin dokuz yüz on ikide patlayan Balkan Savaşları bu gerçeği acımasızca ortaya koydu. Yüzyıllardır Türk yurdu olan Rumeli, koordinasyonsuzluk, ordu içine sızan siyaset ve hazırlıksız yakalanılan bir ittifak karşısında haftalar içinde kaybedildi. Selanik kurşun atılmadan teslim edildi. Edirne şanlı bir direnişin ardından düştü. İstanbul kapılarına dayanan Bulgar ordusu imparatorluğun kalbine hançer gibi saplandı.
Sadece şehirler değil, subay kadroları, istihbarat ağları ve devletin özgüveni de çöktü. Ordu bozulmuş, komuta zinciri kırılmıştı. Resmi mekanizmalar artık işlemiyordu. Bu sadece askeri bir yenilgi değil, milyonlarca Türk'ün Anadolu'ya doğru başlayan ölüm yürüyüşünün ve adeta bir medeniyetin tasfiye süreciydi. Balkanlardaki utanç tablosu, İttihat ve Terakki'yi geri dönülemez bir yola itti. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçte Enver Bey ve bir avuç fedai, devletin yönetim merkezi olan Bab-ı Ali'yi bastı. Bu baskın sadece bir hükümet darbesi değil, kaybedilen her karış toprağın hesabını sorma yemininin fiiliyata dökülüşüydü. Artık yönetimde teşkilatçı ruh tam yetkiyle hakimdi. İşte tam bu noktada Osmanlı'nın yüzlerce yıllık klasik askeri refleksinin modern Avrupa ordularının karşısında yetersiz kaldığını gören İttihat ve Terakki, cephede savaşacak gücü yeniden organize edebilmek için başka bir yol daha gerektiğini anlamıştı. Resmi orduların diz çöktüğü yerde gayri resmi bir güç doğuyordu. Artık kural yoktu. Sadece vatanın bekası vardı. Teşkilat-ı Mahsusa işte bu kaybedecek hiçbir şeyi kalmayanların son kurşunuydu. Bu yol, düzenli orduların yapamadığını yapacak, resmiyetin söyleyemediğini söyleyecek, devletin elinin uzanamadığı yerde devlet gibi elini uzatacak bir yapıydı. Teşkilat-ı Mahsusa, kelime anlamıyla özel teşkilat demektir. bin dokuz yüz on üç yılında Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın talimatıyla doğrudan ona bağlı olarak kurulmuş bir paramiliter istihbarat servisidir. Genelkurmay bünyesinde Umuru Şarkiye Dairesi adı altında kamufle edilmiştir. Resmi bir bakanlık değildir ama devlet iradesinin resmiyet dışı araçlarla hayata geçirilmiş halidir. Görevleri, istihbarat elemanı yetiştirme, ajan devşirme, karşı istihbarat, psikolojik harp, düşman gerisinde sabotaj ve yerel halkı örgütlemektir. Bugünün kavramlarıyla ifade edecek olursak, Teşkilat-ı Mahsusa, istihbarat servisiyle özel kuvvetlerin birleştiği bir yapıdır. Teşkilatın ilk resmi başkanı Kurmay Albay Süleyman Askeri Bey'dir. Süleyman Askeri, Balkanlar ve Trablusgarp tecrübesi olan, gayri nizami savaşı bilen, aşiretlerle ve yerel unsurlarla çalışabilen bir subaydı. Teşkilat-ı Mahsusa'nın personel profili de oldukça renklidir ve vatan için her şeyi göze alanlardan oluşur.
Kuşçubaşı Eşref, Yakup Cemil, Çerkes Reşit, Nuri Paşa gibi seçkin ve gözü pek askerler. Propaganda ve ikna faaliyetleri için Mehmet Akif Ersoy gibi şairler, Şeyh Şerif Sunusi gibi dini liderler. Mahkumlar arasından seçilen serdengeçtiler ve gönüllü mücahitler. Yerel liderler, aşiret reisleri, kaçakçılar. Resmi üniforma yoktur. Askeri hiyerarşi yoktur. Ve hepsinden daha önemlisi hiçbirinin bir mezar taşı garantisi yoktu. Tek bir hedefleri vardır. O da Devlet-i Aliye'yi düştüğü bu çukurdan ne pahasına olursa olsun çıkarmak. Ve hepsinin ortak özelliği sahayı çok iyi bilmeleridir. bin dokuz yüz on üç yazında Osmanlı için beklenmedik bir fırsat doğdu. İşte bu cesur, deneyimli ve gözü pek kadro, resmi imkanların tıkandığı yerde Osmanlı'nın göz ardı edilen gücünü ortaya koyacaktı. Londra Anlaşması'yla Edirne Bulgaristan'a bırakılmıştı. İkinci Balkan Savaşı'nda bu kez Bulgarlar Makedonya dağlarında eski müttefikleri Sırp ve Yunanlılarla boğuşurken arkalarını tamamen boş bırakmışlardı. Çatalca önlerinde aylardır bekleyen Osmanlı ordusu için bu, tarihin altın tepside sunduğu bir fırsattı. Ama bir sorun vardı. Avrupa devletleri Osmanlı'nın kımıldamasına izin vermiyordu. Kilidi açacak olan şey, düzenli bir ordu harekatı değil, Teşkilat-ı Mahsusa'nın gayri resmi baskını olacaktı. Operasyonun kalbinde Teşkilat-ı Mahsusa vardı. Operasyonun beyni ve askeri dehası Süleyman Askeri Bey, yerel unsurlarla çalışmayı bilen nadir subaylardandı. Teşkilatın diğer önemli isimleri, keşif, irtibat ve sabotaj görevlerinde yer alacaktı. Bu isimler arasında ilerleyen yıllarda ün kazanacak Eşref Kuşçubaşı, Yakup Cemil, Teğmen Hilmi Musallimi ve Trakya'daki yerel milis ağlarıyla çalışan Teşkilat-ı Mahsusa kadroları bulunuyordu. Teşkilat-ı Mahsusa yaklaşık üç yüz dört yüz kişilik bir kuvvet topladı. Bu grup, subaylardan, yerel gönüllülerden ve hapishanelerden özel olarak seçilmiş gözü pek mahkumlardan oluşuyordu. Subaylar rütbelerini söküp sivil yerel kıyafetler giydiler. Ellerinde ne bir künye ne de resmi bir belge vardı. Yakalansalar Osmanlı Devleti bizimle ilgileri yok, bunlar başıbozuk çeteler diyerek onları reddedecekti. Takvimler yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz on üçü gösteriyordu. Meriç Nehri'nin kıyısında tarihin en riskli kumarı oynanıyordu. Londra'da imzalanan kağıt parçaları "Edirne artık sizin değil" diyordu. Ama bir avuç adam o kağıtları Meriç'in karanlık sularına gömmeye yeminliydi.
Süleyman Askeri komutasındaki grup sınırı geçerek Bulgar hatlarına sızdı. Fedailer sanki arkalarında devasa bir ordu varmış gibi bir illüzyon yarattılar. Gece vakti farklı noktalarda ateşler yakarak Bulgarları kuşatıldıklarına inandırdılar. Önce Ortaköy'ü, ardından Koşuk Kavağı ele geçirdiler. Bulgar birlikleri karşılarında düzenli bir ordu değil, ölümden korkmayan ve her yerden çıkan çılgın bir grup görünce paniğe kapılarak geri çekilmeye başladı. yirmi iki Temmuz'da Kuşçubaşı Eşref'in öncü birliği Meriç'i geçerek Edirne'ye giren ilk grup oldu. Hemen ardından Enver Paşa komutasındaki düzenli süvari birlikleri şehre girdi. Şehir neredeyse çatışmasız alındı. Bu cephede kazanılmış bir savaş değil, sabırla örülmüş bir geri dönüşün zaferiydi. Edirne geri alınmıştı ama Teşkilat-ı Mahsusa durmadı. Meriç'in ötesine geçerek Gümülcine ve İskeçe'yi de kurtardılar. Hatta işi o kadar ileri götürdüler ki, İstanbul üzerindeki diplomatik baskıyı azaltmak için orada Batı Trakya Müstakil Hükümeti adında tarihteki ilk Türk Cumhuriyeti'ni kurdular. Kendi bayrakları, pullarını bastılar, ordularını kurdular. Teşkilat-ı Mahsusa Edirne'de şunu kanıtladı. Düzenli orduyla birlikte çalışan, yerel unsurları kullanan, gayri nizami yöntemleri bilen kadrolar büyük sonuçlar üretebilirdi. Bu yapı artık geçici bir çözüm değil, yenilgiden ders çıkaran bir devletin yeni harp düzenine verdiği kalıcı cevap olacaktı. Bozgunla başlayan hikaye, baskınla zafere dönüşmüştü. Teşkilat-ı Mahsusa, imparatorluğun son barutu, son kalesi ve en keskin kılıcı olduğunu kanıtlamıştı. Edirne kurtulmuş, özgüven tazelenmiş, teşkilatçı ruh devletin genlerine işlemişti. Şimdi önlerinde daha büyük, daha karanlık bir fırtına vardı. Birinci Cihan Harbi. Ve o fırtına koptuğunda bu isimsiz kahramanlar dünyanın dört bir yanında devlet namına ateşe atılmak için emir bekliyor olacaklardı.
Dönmez geri, Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.